Allah diyor ki zarar verirsek biz gidermedikçe kimse gideremez. Ve zararı biz veririz. Bir zararı dokundurursak biz gidermediğimizde kimse gideremez. Yarar, yarar da bizim elimizde. Biyedikel hayır, hayır senin elinde. Yarar da bizim elimizde. Bir kimseye bir yararı vermek istiyorsak وَاِنْ يُرِدْكَ بِخَيْرٍ فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ. O hayrı sana dilerse kimse onu geri döndüremez. Şu halde yararı ve zararı ben sağlıyorum. Kullarım, o bakımdan hesabınızı doğru yapın. Başkalarından yarar ve zarar sağladığınız düşüncesiyle kendinizi mantıksız, akılsız bir sürecin içerisine sokmayın. Kendiniz gibi kullar size bir yarar ve zarar sağlayamazlar. Kulillahumma malikel mulki. Siz şöyle deyin. Allah'ım, mülkün sahibi sensin. Kulillahumma malikel mulk. Tu'til mulke men teşâ. De ki Allah'ım sen mülkü istediğine verirsin. وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ. Ve istediğinden mülkü söker, geri alırsın. وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ. Sen dilediğini aziz edersin. وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ. Ve sen dilediğini zelil edersin, değersizleştirirsin. بِيَدِكَ الْخَيْرُ. Hayır senin elindedir. İnneke alâ kulli şeyin kadir. Sen her şeye muktedirsin.